Ayasofya açıldı açılmasına ama tartışmalar yurt içinde oldu. Yurt dışında Yunanistan haricinde kuvvetli bir ses çıkartan olmadı. Özellikle Ortodoksların hamisi Ruslardan ses gelmesi beklenirken ilginç bir şekilde kuvvetli bir ses duymadık. Yurt içindeki eleştirmenlerden bunların Ayasofya'nın cami olmadığını bilmiyorlardır. Neden cami yapmadınız diye söyleniyor olabilirler. Çok ilgisiz ve alakasızlar diye de sesler duyduk. Ama farklı emelleri olanı da olabilir diye içimizden ne kadar geçirdik elbette bilemeyiz. Ama farklı emel işaretinin fişeği bugünlerde belirdi. Suriye, Türkiye'yi protesto etmek için Rusya'nın yardımıyla Ayasofya'nın minyatür replikasını inşa edecek bilgisi ulaştı. Medyascope nokta T V'den Aydın Ulu'nun haberine göre Suriye'deki Beşar Esad yönetimi Türkiye'nin Ayasofya'yı müzeden camiye çevirme kararını protesto etmek amacıyla Ortodoks Rum nüfusunun yoğun olduğu Hama kentine bağlı Suqaylabiyah'ta Ayasofya'nın minyatür replikasının inşa edileceğini ve bu konuda Rusya'nın desteğini aldıklarını açıkladı. Londra merkezli Middle East Monitor'un yirmi sekiz Temmuz tarihli haberine göre Esad rejimi dinler arası diyaloğun önemini vurgulamak üzere Ayasofya'nın küçük bir kopyasını Hama'da inşa etmeyi planlıyor. Lübnan merkezli El Modon gazetesine atıfta bulunan haberde replika fikrinin şehrin rejim yanlısı milis lideri Nebol Abdullah tarafından ortaya atıldığı belirtildi. Abdullah, Hama'nın kuzeyinde Türkiye'nin desteklediği muhaliflere karşı askeri operasyonlar düzenliyor. Hama Rum Ortodoks Kilisesi'nin onay alındıktan sonra Suriye'deki Rus askeri yetkililere sunulan proje için Lazkiye askeri üssünde bulunan Rus ekip çalışmalara başladı. Minyatür Ayasofya, on yedi bini aşkın Ortodoks Rum'unun yaşadığı Hama'ya bağlı Suqaylabiyah'ta Nebul Abdullah tarafından tahsis edilen bir arazide inşa edilecek. Rejimin replika inşası kararına destek veren Rusya ise Lazkiye'deki Hmeymim askeri üssünden kalabalık bir ekibi inşaatın gerçekleştirileceği yere gönderdi. Rus delegasyonu bölgedeki Ortodoks dini görevliler ve milis liderleri tarafından karşılandı. Haberde Rusya'nın yapılacak minyatür Ayasofya için fon sağlayacağı belirtildi.
The Moscow Times haberine göre Rusya parlamentosunun muhafazakar üyelerinden Vitali Milonov, R I A Novosti haber ajansına şu açıklamalarda bulundu. Suriye, Türkiye'nin aksine dinler arası barışçıl diyaloğun mümkün olabileceğini gösteren bir ülke. Beşar Esad asla bir katedrali başka bir inanç adına dönüştürmezdi. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması ve tarihi binada seksen altı yıl sonra ilk cuma namazının kılınmasının ardından Yunanistan Türkiye'yi kınamış, Rusya'daki dini görevliler hayal kırıklıklarını dile getirmişlerdi. Habere göre Esad'ın minyatür Ayasofya hamlesi, bölgede askeri varlığını koruyan Türkiye'ye karşı kullanılan bir jest niteliği taşıyor. Bu jestin Suriye'deki Hristiyan toplumuna yönelik olduğu dile getirilse de, iç savaş boyunca birçok kiliseyi bombalayan ve Hristiyan Suriyelilerin ölümüne sebep olan rejimin bu konudaki samimiyeti sorgulanıyor. The Art Newspaper'da Garrett Harris'in haberleri de bu bilgileri teyit ediyor. Sembolik Ayasofya olarak anılacak finansmanının Rusya tarafından destekleneceği minyatür Ayasofya, Suriye'nin orta batı kesiminde Asi Nehri üzerindeki Hama şehrinde inşa edilecek. Yeni anıt Ayasofya'nın sembolik olarak adını alacak. Minyatür Ayasofya'nın finansmanı ve yaşayanlar hakkında konuşan Rus milletvekili Vitali Milonov ise dikkat çeken ifadeler kullandı. Milonov, Rusya Devlet Ajansı'na yaptığı açıklamada Türkiye'den farklı olarak Suriye, barışçıl ve olumlu olarak dinler arası diyaloğu açıkça gösteren bir ülke derken, Rusya'daki Ortodoks Hristiyanların Suriye'ye inşaat konusunda yardım edebileceğini sözlerine ekledi. Suriye'de planlanan minyatür Ayasofya'nın çalışmalarının Ağustos ayı içerisinde başlaması planlanıyor.